Arkadaşlar selamlar. Bu videomuz kısa. Bu videoda sadece bir konuya odaklanıyoruz. O da çarşamba günü gelecek sistemin detayı. Hadi gelin. Şimdi bugünlerde iç bölgelerde, Doğu Anadolu'da ara ara zayıf kar geçişleri var. Doğu Anadolu'ya yarın öbür gün gelecek. İç Anadolu'da da azar azar kar geçişleri var. Daha etkin kar yağışlarını nerede, ne zaman bekliyoruz? Ayın on yedi, on sekiz, on dokuzunda İç Anadolu'da daha geniş bir alanda, daha etkin, şu son zamanlardaki yaşadığı soğukla alamadığı karı muhtemelen alabilecek durumda olacak. Şimdi nereye dönüyoruz? Marmara'nın Karadeniz kıyılarına ve Batı Karadeniz'e. Hadi başlayalım. Şimdi bu gelecek sistem ne? Deniz etkisi, işte vortex, vortex diye bir şey yok da bizim <laughs> coğrafyamızda biz adını vortex koyduk. Yani literatürü tamamen alt üst ettik. Hani bilmeden e, literatür üretiyoruz ülkemizde maalesef herkes konuştuğu için. Dolayısıyla vortex diye bir mevzu bizim coğrafyamızda yok ama artık o konuyu anlamak için vortex kelimesini kullanıyoruz. Yani dünyadan bu konuda kopuyoruz. Yani e, dil açısından kopuyoruz. Yani Almanya'da, Amerika'da, Fransa'da, işte Çin'de, Japonya'da deseniz ki bizim Batı Karadeniz'de vortex oluşuyor diye, nasıl ya? Nasıl olabilir falan diyebilirler yani. Şaşırmayın. Şimdi dönelim havamızın durumuna. Şimdi ne geliyor? Kar mı geliyor? Kış mı geliyor? Evet, bir kar geliyor. Şimdi bu hep hatırlıyor musunuz? Bahsediyoruz. İstanbul kendi ekosistemini üretir. Soğuğu böyle biraz yönetir ama yağışı destekler. Yani bu kendi ekosistemi ağırlıkla yağış eksiğinde etkisi olur. Ama soğuğu artırmasa da yönetir diye bahsediyoruz. Şimdi bu tablo ortaya çıkabilir. Bir yüksek basınçlı olduğu için tam net bir böyle sistem girişi, bir tepki alçak basıncı ile beraber kuzeyden Karadeniz'den oluk oluk soğuğun akacağı ve yağışın akacağı bir sistem değil ama anlık sıkıntılar yapabilecek. Şimdi bir, nereden bahsediyoruz? Kırklareli, şöyle Çorlu çevreleri, İstanbul, böyle Bursa'ya doğru uzanıyor. Yalova, Kocaeli, Sakarya, Düzce, Zonguldak. Bu alandan bahsediyoruz. Bu alanda çarşamba günü sıkı, kuvvetli kar geçişleri bekliyoruz. Ama bu sistemle beraber dönüp dolaşıp dönüp dolaşıp gelecek bir sistem. Yani bir mekanizması var. Onu tamamlıyor ve ömrünü tamamlıyor. Ömrünü bitiriyor.
Dolayısıyla o yapacağı işlem esnasında adım adım kar sağanakları yollayacak. Ama arkasından karla karışık yağmur şeklinde sağanaklar da yollayacak. O nedenle örneğin İstanbul'da şehrin bir semtinde sıkı kar sağanakları görürken öbür tarafta karla karışık yağmur şeklinde sağanak görebileceğiz. Sonra öbür tarafta kar sağanağı görürken öbür tarafta, yani karın olduğu bölgede yağış karla karışık yağmura dönebilecek. Dolayısıyla günün toplamında çok ciddi bir kar örtüsü olmasa da anlık anlık hayatı etkileyebilecek, zorlayacak, yedi sekiz santimlere ulaşabilecek kar örtüleri oluşabilir. Dolayısıyla anlık hayatı zorluyor diyoruz. E, hepimiz de anlık yaşıyoruz yani hayatın her safhasında. Dolayısıyla hayatı zorlayabilecek böyle bir potansiyel, böyle bir risk taşıyan bir sistemden bahsediyoruz. O nedenle çarşamba günü, salı gecesi ve çarşamba günü, çarşamba akşam saatlerine kalmadan muhtemelen bitecek ama çarşamba günü de sistemin bazen desteklenmesiyle bu uzayabiliyor. Ama çarşamba günü diyelim biz adına. Böyle hayatı zorlayabilecek bir karlı sistem etkisinde kalabiliriz. Her iki yakanın, yakanın İstanbul'un her iki yakasının yüksek kesimlerinde ağırlıkla, kıyı kesimlerinde de kar geçişleri, kar sağanakları, hatta gök gürültüleri bu yağışlara eşlik edebilecek böyle bir sistem etkisinde kalabiliriz. Bu çizdiğimiz tablo Kırklareli çevrelerinden Tekirdağ, ondan sonra İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Düzce, Zonguldak'a kadar uzanan alan içerisinde. Etkin kısmı Doğu Karadeniz, Sakarya dolaylarında, Zonguldak'ta olabilir. İşte Kırklareli çevrelerinde olabilir, İstanbul'da olabilir. Bu şu andan belli değil. Yani o zaman sistemin şekillenmesiyle göreceğiz, takip edeceğiz. Belki de canlı yayınlar açacağız. Ama şu anki tabloda bu alana hitap edecek en güçlü kısmı işte bu bahsettiğimiz alan bandında, bu bant içerisinde bir yerde olacak. O nedenle hayatın zorlanma, hayatı zorlayacak bir sistem olabilir. Anlık özellikle zorlayabilir. Sonrasında ne zaman bekliyoruz? Bahsettik ayın on yedi on sekizini. Sonra ne zaman bekliyoruz? Ayın yirmi dört yirmi beşini. Bu ay içerisinde böyle küçük küçük e, sistemler var ama işte onlardan bir tanesi bu e, çarşamba günkü sistem anlık zorlayacağı anda bir anda kafamızda o iyi kar yağdı imajı kalabilir. on yedi on sekizinde de yine hayatı etkileyebilecek noktaya çıkabilir. Çünkü güne yayılmış, tam böyle sıfır derecelerde bir kar değil ama güne yayılmış bir kar ihtimali var. Takipteyiz, konuşacağız. Bugünlük böyle. Kendinize çok dikkat edin. Yarın bugünden çok daha güzel olsun. Çok güzel haberler alalım. Lütfen kanalımıza abone olun. Bildirimlerinizi açın. Bu sistemle alakalı canlı yayın açabiliriz. O nedenle bildirimlerinizi açın hatırlatmasını bir daha yapıyoruz. Kalp atın, aramızdaki kalp bağını güçlendirelim. Hoşça kalın.